Ona güvenen de kabahat. Canına kıyamayacağı belliydi zaten. Nerede Sevda?
Bana bak kardeşim. Kız sizle görüşmek istemiyor. Onlar benim için öldü. Söyle onlara beni de öldü bilsinler dedi.
Öldü demekle ölünmüyor ama.
Tamam baba kızma. Bacım bize biraz kızgın. Yoksa et tırnaktan ayrılır mı? Sağ olun.
Oğlum, namusumuzla oynadığı yetmiyormuş gibi bir de eteleniyor. Ama kurtuluşu yok. Şart olsun. Şu kapıdan çıktığı an iki doksan serilecek yere.
Ben onca zaman bekleyemem baba. Bu iş çözülmeden ne kahvede yüzüme bakıyorlar ne de düğün kurduruyor Zeliş'in babası.
Derdin gücün düğün mü lan?
Başımızın yerden kalkması şart baba. Hem de hemen.
Nasıl olacak bu iş? Ha? Nasıl olacak? Kız içeride, biz dışarıda.
Demek biz de bu iş çözsün diye içeriden birini bulacağız.
Aysel, ziyaretçin geldi.
Kimmiş?
Topal Kemal.
Allah Allah. Niye gelmiş ki?
Ne bileyim kızım ben. Gidip kendi sorsana.
Oo, Aysel bacı. Görmeyeli nasılsın bakalım?
Hangi dağda kurt öldü Topal? Sen öyle hayrına hal hatır sormazsın.
Nasıl da tanıyorum.
Ee,
Sana ufak bir işimiz düştü. He dersen ucundaki para öyle böyle değil.
İçeride tertibatın var mı?
Ne için?
Birisinin icabına bakacaksın.
Kimmiş?
Senin koğuştan. Adı Sevda'ymış.
Gözü mü korkutulacak?
Defteri tümden dürülecek. Senin durumun malum. Sittin sene çıkamazsın. Bari çoluk çocuğun rahat yüzü görsün. Bir cevap ver de öyle git.
Bahsettiğin iş adam öldürmek. Koyun boğazlamaya benzemez. Müsaade et bu gece bir düşüneyim.
Olmaz.
Yarın gelir alırsın haberini.
Olmaz. Ben adamlara bu gece iş tamam dedim bile.
Ne güzel. Hiç bindin mi?
Bindim. Bir kere bindim. Yusuf vardı yanımda. Canım benim. İlk bindiğimde nasıl korktum biliyor musun? Ayaklarım yerden kesildi ya, nasıl korktum. Ama sonrası güzel. Kuş gibisin. Özgürsün. Aynı kuş gibi.
İnşallah ben de binerim bir gün.
Binersin. İnşallah.
Kız. Hadi bu seni bahsettiği vardı bana. Topal. Bu o mu? Hani şu yedi bela olan.
Ha, o.
O. Ne istiyormuş peki?
Hiç. Öyle çocuklardan haber getirmiş.
Ha. Çocuklardan haber. İyi. Kız o kadar mı? Devale falan yok mu? Ha?
Aman olsa senden saklar mıyım hatun?
Tabii be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.